Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden 17 Mart Perşembe. Fed beklendiği gibi politika faizini 25 baz puan artırırken, yılın geri kalanında da her toplantıda faiz artırım sinyali verdi. Bilanço küçültme süreci ise yakın zamanda başlayacak. Fed ayrıca gelecek döneme dair enflasyon beklentilerini yukarı çekerken, 2022 büyüme beklentisini de aşağı revize etti. Faiz kararı ve gelecek döneme dair mesajlar, şahin tonda olsa da piyasaların ana senaryosuna paralel. Bu nedenle, Fed'i geride bırakan piyasalarda bir rahatlama görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri borsalarında dün teknoloji şirketleri öncülüğünde %1,6 ila %3,8 arası yükselişler yaşanırken, vadeliler bu sabah yatay, Asya'da ise %6'lara varan yükselişler izliyoruz. BIST'te pozitif açılış bekliyoruz. Ardından saat 14'te açıklanacak Para Politikası Kurulu kararları öncesi yatay bir seyir izlenebilir. BIST 100 endeksinde 2100-2105 bandı, 2158 ve 2180 dirençleri ile 2066 ve 2026 destekleri izlenebilir. Ajandada ise içeride saat 14'te Para Politikası Kurulu faiz kararı ve 14.30'da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası haftalık yabancı işlemleri ile rezervler takip edilecek. Para Politikası Kurulu'nun %14 olan politika faizini sabit tutması bekleniyor. Para Politikası Kurulu karar metni ile gelecek döneme dair verilecek mesajlar izlenecek. Jeopolitik riskler, Fed etkisi, artan enflasyon ve benzeri nedenlerle faiz artırımı ya da sıkılaşma yönünde bir mesaj verilirse, bunun Türk lirası ve Türk lirası cinsi varlıklar için destekleyici olacağını düşünüyoruz. Avrupa'da bugün ajanda yoğun. ECB Başkanı Lagarde'ın konuşması, TÜFE için son revizyon ve İngiltere Merkez Bankası faiz kararı takip edilecek. Fed'in ardından ECB'nin vereceği mesajlar kritik olacaktır. Enflasyon tarafında, daha önce %5,1'den %5,8'e sert bir sıçrama yaparak Euro para birimine geçişten bu yana en yüksek orana yükselen yıllık tüfenin yine %5,8 olarak açıklanması bekleniyor. İngiltere'de ise politika faizinin %0,50'den %0,75'e yükseltilmesi bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde konut başlangıçları, inşaat izinleri, işsizlik maaşı başvuruları, Philadelphia Fed Endeksi, sanayi üretimi ve kapasite kullanımı gibi önemli veriler açıklanacak. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.